Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi dört yıldır tiyatro ile uğraşan bir oyuncu adayı olarak e, genç kardeşlerimizin yoğun sorularına muhatap kaldık. Neydi bu sorular? En önemlisi, e, abi biz ajansa kaydolmak istiyoruz. Hangi ajansa kaydolalım? İlk önce ajans, ajans mı ona bakmak lazım arkadaşlar. Şimdi görüyorum, duyuyorum. Bazı arkadaşlar telefonla, mesajla ulaşıp diyorlar ki abi beni Facebook'ta beğenmişler. He. Ee, gel ajansa görüşelim. He. Ajansa gittiklerinde de e, işte iki yüz elli üç yüz para isteyip ondan sonra seni bazı projelerde değerlendireceğiz deyip ondan sonra e, seni arayacağız deyip paralarını alıp gönderiyorlarmış. Arkadaşlar, hiçbir ajans, yani gerçek bir ajans oyuncusundan para istemez. İsteyemez. Etik değil. Zaten yani benzetmek gibi olmasın. Siz bir elma armut almaya gittiğiniz zaman bir markete, bir manava, siz bana bir para verin, ürününüzü alayım, deneyeyim, sonra paranızı beğenirsem geri veririm diye bir mantık var mı? Yok. O yüzden e, bu tür aldanmalara kanmayalım arkadaşlar. Bu tacirlere, umut tacirlerine prim vermeyelim. Bu e, şimdi çok revaçta, evet. Işıklı dünyalar, bunlar dışarıdan baktığımız zaman işte filmlerde, dizilerde boy gösteren abilerimiz, oyuncu kardeşlerimiz e, çok güzel şatafatlı hayatlar yaşadığını düşünüyorsunuz. Ama onların hayatlarını bir incelediğiniz zaman nelerden, nelerin altından kalkıp ne zorluklarla uğraşıp buralara kadar geliyorlar. Öyle hoppadanak. İşte yolda gidiyor, ay çok yakışıklısın sen, sen çok güzel bir kızsın, gel seni oynatalım falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen genç arkadaşlarım, ee, annelerden babalardan da mesajlar, telefonlar geliyor. Ya çocuğumuzun yeteneği var diyorlar. Ee, ondan sonra biz bunu nasıl, nereye gönderelim? İşte böyle bir ajans varmış, bizden para istedi, biz de verdik diyen aileler var. Benim ailelere tavsiyem şu: gençler, gerçekten bu işi yapmak istiyorsanız ilk önce olmazsa olmazı bu işin eğitimini almanız şart. Oyuncu olmak istiyorsanız eğitim almanız şart. Hasbelkader kardeşiniz, bazısının abili, abiniz olarak e, biz daha öğrenmek üzereyiz. Ya burada benim hocalarım, tiyatrocu arkadaşlarım, oyuncu arkadaşlarım da izleyecektir bu videoyu. E, haddimi aşıyorsam kusura bakmasınlar ustalarımdan da. E, oyuncu olmaya çalışılır. Yani hiçbir zaman oldum yoktur zaten. O yüzden ajans meselesinde e, ilk önce ajansa kaydolmak isteyen arkadaşlar oyuncu olacağım hevesiyle gitmesinler.
Oraya ilk önce bir işin temelini, yani figürasyonu dahi kabul edecekler. Bu işi öğrenmek istiyorlarsa. Ha yok kardeşim ben figüranlıkta ne işim var diyorsanız bu işin okuluna gideceksiniz arkadaşlar. Okulunu okuyacaksınız. Ha illa okul mu? Hayır değil. Tabi bunun için ayrı bir video yapacağız. Alaylı mı okullu mu meselesi hep e, konservatuarlar kurulduğundan bu tarafa doğru gelen bir şeydir. Yani alaylılarla konservatuarlar, yani okullular arasında e, böyle bir problem hep süre gelmiştir. E, bu tartışılır bir konu. Bunun için ayrı bir video yapacağız inşallah. E, şimdi sizden gelen sorulardan bir tanesi de e, oyuncu olmak için ne yapmalıyız? Arkadaşlar dediğim gibi ilk önce oyuncu olmak için eğitiminizi alacaksınız. Ama sağlam, güzel yerlerden. Öyle oyuncu ajansları, kamera önü oyunculuk diye açılan yer her tarafa da gitmeyeceksiniz. Çünkü onlar hep para tuzakları arkadaşlar. Hepsi için söylemiyorum. Ama e, bir ustanın elinden eteğinden tutmak gerekir. Ama alaylı olarak, ama okullu olarak bu işi heves vermiş, gönül vermiş, heveslenmiş. Yani e, oyunculuğu ünlü olmak için mi yapıyorsunuz, yapacaksınız? Ya da e, bir meslek edinmek için mi? Yani tiyatro sanatçısı mı olmak istiyorsunuz? Dizi film sanatçısı olmak mı istiyorsunuz? Bunların aralarında da fark vardır. Yani her okuldan mezun olan insan oyuncu olduğu anlamına gelmiyor. Bunun temelini almış demektir. Yani oyuncu olmaya aday demektir. Oyuncu oldu demek değildir arkadaşlar. O yüzden de bu işi bilen profesyonel abileriniz, ustalarımız var. Bunların elinden eteğinden tutabilirsiniz. Ama dediğim gibi ünlü olmak için yapıyorsanız bir yerden sonra tıkanırsınız. Yapamazsınız. Yapamayacak hale gelirsiniz çünkü bu işin ekonomik boyutu var. Yani ben bir tiyatro sanatçısı olarak giriş katı bir evde oturuyorum. Ve hayatımı idame ettiriyorum. Yani tiyatrodan aldığım maaşla. Ee, bunun dışında ekstradan hiçbir şey kazanamazsınız tiyatrodan. İşte o yüzden dizilere, filmlere ve reklamlara e, rağbet gösteriyorlar. Mecbur kalıyorlar çünkü. Yani tiyatrodan sadece tiyatroyla hayatını idame ettirmek zor. Bunlar maalesef doğru arkadaşlar. Yani size samimi olarak söylüyorum. Hasbelkader tiyatronun içinde, oyunculuğun içinde bulunmaya çalışan bir kardeşiniz, bir abiniz olarak söylüyorum. Ee, lütfen hayallere kapılmayalım. Yani dışarıdan gözüktüğü gibi olmayabiliyor. Yani ben sizi ümitsizliğe <laughs> ya da şeye sokmaya çalışmıyorum ama e, gerçeklerden bahsediyorum. Yani e, tabii mutlaka vardır işte e, mankenlikten oyunculuğa geçen, şarkıcılıktan oyunculuğa geçen ya da oyunculuktan şarkıcılığa geçen, e, televizyon karşısında boy gösteren abilerinize özeniyor olabilirsiniz. Ama onlara da bir geçmişi vardır. E, ve Başka bir meselede e, mesela telefon açılıyor oyuncu arkadaşları bana ve diğer oyuncu arkadaşlarıma da e, işte bize rol var mı? Yok. Arkadaşlar bu öyle e, gel seni oyuncu yapayım gibi bir şey değil. Bunun yönetmeni var, yapımcısı var, kast direktörü var, görüntü yönetmeni var. Şimdi oraya gittiğin zaman sana al senin bu sana bir görev veriyoruz, sana bir bir şey adlediyoruz. İstediğin oyuncuyu buraya getirebilirsin diye bir şey söylenmiyor arkadaşlar orada. Yani orada işini yapıp çıkıyorsunuz. Orada işte benim bir arkadaşım var sayın yönetmenim, bu arkadaş da gelebilir mi diyemezsiniz. Yani zaten deseniz bile hiçbir oyuncu arkadaş başka bir oyuncunun arkadaşın referansı olmak istemez. Çünkü bu işler hep referansla döner. Ve arkadaşlar dediğim gibi eğitimsiz bir şekilde hasbelkader bir rol verildiğini farz edelim size. Sizin o ilk ve son işiniz olur. Neden böyle söylüyorum? Çünkü eğitiminizi almadığınız bu meslekte yönetmen sizi bir fark ederse ve oradaki çalışanlar bunu fark ettiği zaman anında reklam olursunuz. Başka işlere de gittiğinizde ki gidemezsiniz. Gitseniz de derler ki bu işi bizi zorluyor. Rolünü tam yapamıyor, yönetmenin istediğini tam veremediği için biz bu arkadaşla çalışmak istemiyoruz derler. İşte bu duruma düşmemek için eğitiminizi tam almanız gerekiyor. E tabi göç yolda düzelir. Yani her tiyatro oyuncusu sinema oyuncusu olacak diye bir şey yok. Ya da her sinema oyuncusu tiyatrocu olacak diye bir şey yok. Dedim bir de bunu da ayrıyeten bir videosunu çekmek gerekecek. Yani tiyatro mu sinema mı? Aralarında tabii dağlar kadar fark var. E, nasıl dağlar kadar fark var? Şimdi tiyatro canlı yapılan bir iş. Bir oyunculuk sanatı. E, orası er meydanı. Yani orada e, büyük hareketler daha fazladır. Yani arkadaki en arkadaki seyirciye sesinizi duyurmak gerekiyor. E, bunun için de bir ses eğitimini ve diyafram çalışmalarını tam olarak yapmış ve diyaframınızı kullanabiliyor olmanız gerekiyor. Hepsi canlı olduğu için burada kes, bir daha baştan aldık, bir de amorstan alalım, bir de yakın plan çekelim, genel plan çekelim diye bir şey olmuyor tiyatroda. Yani üç ay, dört ay prova yapıp bazen bazı oyunlar kırk beş günde, bazı oyunlar üç ayda bu oyunun kaç perde olduğuna, işte kalabalıklığına göre değişiyor. Ama sahneye çıktığınızdan itibaren artık oradan geri dönüşü olmuyor tiyatroda. Ama sinemada böyle değil tabii. Sinemada ya da dizilerde bir planı defalarca çekiyorsunuz. Onun da ayrı bir zorluğu var. dört beş saatte çekilen planlar var. Yani günlerce çekilen planlar var. Aynı duygudan çıkmadan ve rol devamlılığı diye bir şey var. Bu rol devamlılığına uyarak Bunu yapmak, ayakta tutmak bu rolü gerçekten zor. Yani tiyatronun da bir zorluğu var, sinemanın ve dizilerin de bir zorluğu var. Ee, yani e, ikisi de ayrı kulvarlar aslında bana sorarsanız. Yani tiyatro sanatçısı iyi bir dizi ve sinema sanatçısı olmayabilir. İyi bir dizi ve sinema sanatçısı iyi bir tiyatro oyuncusu olmayabilir. Yani ikisi de tamam, e, e, oyunculuğun temeli tiyatrodan gelmiştir. Yani bütün ustalarımıza bakın geçmişteki, e, hepsinin bir tiyatro geçmişi vardır. Yani e, bir eğitim almadan, bir şey görmeden, o er meydanına çıkmadan hiçbiri dizilerde oynamış değildir. Yani şöyle bir şey, e, manav dahi olsanız, bakkal dahi olsanız, ayakkabı boyacısı dahi olsanız tiyatro eğitimini her insanın alması gerekir bence. Yani o illa oyuncu olmak için tiyatro yapmaya gerek yok. Neden böyle söylüyorum? Çünkü tiyatro içinde e, hitabet vardır, duruş vardır, karşıdakini anlamak vardır ve kendini anlatmak vardır. Yani bütün mesleklerde, yani meslek mesleksiz dahi olabilirsiniz. E, bunu kendinize ifade etmenin en güzel yolu bir tiyatro eğitiminden geçmektir. E, ve göreceksiniz ki bu eğitimleri aldıktan sonra işinizde ne kadar başarılı olduğunuzu, nasıl kademe atladığınızı, diğer aynı gruptan, aynı meslek grubun, gruplarından nasıl sıyrıldığınızı fark edeceksiniz. Çünkü e, tiyatro farkındalık yaratır. Yani bakış açınızı değiştirir. E, duygularınızı anlatmanızı değiştirir. E, kendinizi ifade, çok net ifade etmeye başlarsınız. Kendinize özgüveninizi sağlar. Hatta şöyle bir olay var. Bu videoyu o kardeşim izleyecektir. E, bir oyun yönetmiştim ve o oyunda e, o arkadaşın toplum içinde konuşma problemi bu. Bu hastalığın bir ismi var ama şu anda aklıma gelmiyor. Toplum içinde konuşamama rahatsızlığı vardı. Ve e, bu oyunu yönetip bittiği zaman o kadar iyi duruma, o kadar kendini anlatabilir bir duruma geldi ki, yani şiirler, kitap yazacak duruma geldi. Kendini çok net ifade etmeye başladı. E, çünkü bunun yaşaması gerekiyordu. Yani ona böyle bir şey gerekiyormuş. Biz de ona vesile olduk. Yani aslında bizde bir şey yok. Tiyatroda vardı. Aldığımız eğitimleri biz onlara uyguladık. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da bu tür işler çok kısır. Yani e, belli bir yaşa gelmemiş, yani üniversite çağına gelmemiş arkadaşların burada eğitim alacakları çok nadir yerler var. E, ve ne kadar eğitim veriyorlar onlar şüpheli. Bunun en güzel yolu Bir üniversiteye sınava girip, yetenek sınavına girip konservatuarı kazanmak olacaktır. Ha, bunsuz olur mu? Olur. Yani alaylı olarak tiyatro oyuncu olunur mu? Olunur tabii. Olunmaz dersek ustalarımıza, yani Yeşilçam'daki ustalarımıza haksızlık yapmış oluruz. Biz bu işin erbabı değiliz. Sadece yirmi dört yıllık bir tecrübemiz var. Amatörlükten profesyonele doğru giden bir yolculuğumuz var. Ve genç arkadaşlara yardımcı olmak adına böyle bir video yapmaya karar verdik. İnşallah düzgün yerlere gider. Ee, genç arkadaşlarımıza, anne babalarımıza cevap olmuş olabilir. Bu çektiğimiz videoların gençlere, anne babalara faydalı olacağını düşünüyorsanız abone olun ve alttaki bana sormak istediğiniz sorular varsa, işin içinden çıkamadığınız ya da okula hazırlanıyorsunuzdur, nasıl bir tirat istiyorum, nasıl bir tirat oynayabilirim de diyebilirsiniz. Bu videoların devamlılığını biraz da siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Bir de şunu söylemek isterim. El Alem kanalı aslında bu tür videoları yapmak için kurulmadı. Yani bizim başka hayallerimiz var. Yani bu bir seri halinde biraz arkadaşlarımızın meraklarını, ondan sonra soruların cevaplarını verebilirsek eğer, bizim yapmak istediğimiz başka şeyler olacak. Tabii bunu sizlerle beraber yapacağız. Şunlar da yapılacak tabii. Bir kısa metraj film yarışması, senaryo yarışması düzenlemeyi planlıyoruz ileriki tarihlerde. Tabii bu videoları çektikten sonra ve size başka göstermek istediğimiz şeyler de var. Unutulmuş bazı şeylerimiz var. Onları, o sıcaklığı oyuncu arkadaşlarımızla, teknik ekibimizde, ki bizim teknik ekibimiz çok sağlamdır. Sağ olsun arkadaşlar. E, kameramanımızdan yönetmenimize kadar. Ben sadece kamera önünde gözükeceğim sizin için ama diğer arkadaşları başka videolarda da size tanıtmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi bana sorularınız olursa yorumları hemen giriyorsunuz. Oradan bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Efendim, her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.